Süleyman.
Hürrem.
Ne demek Hürrem?
Hürrem yüzümüzü güldüren, neşelendiren demek. Bundan sonra senin adın Hürrem.
Canımın parçası sultanım. Bugün zalim ve uygunsuz felek, benim gibi dertliye zulüm edip canıma türlü türlü ayrılık hançerleri sapladı. Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlüm, şeker sözlüm, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki, sizi benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın, mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Benim canım sultanım, kulunuz Mir Mehmet ve cariniz Mihrimah, Selim Han ve Beyazıt, türlü türlü selamlar edip ayağınızın tozuna yüz sürerler. Hünkârım, kâfilerin üzerine yürüdüğünüz bu kutlu savaşta, Yüce Rabbim uğurlu çehrenizi yüce bayraklarınızla galip ve muzaffer eyleye. Amin. İbrahim Paşa'ya da selamlar ederiz. Baki iki dünya mutluluğu muhakkak olsun. Hatice Sultanımız gebe. Müjdesini vereyim sultanım. Sultanım, bu şiiri aşk köleniz Hürrem sizin için yazdı.
Ey sabah rüzgarı, sultanıma inlemede ve kederde diyesin. Gül yüzü olmadıkça işi bülbül gibi figan diyesin. Ayrılığında sanma gönül derdine dermanın yeter. Bulma da kimse derdine derman diyesin. Kederin eli dert kılıcıyla delip yüreğimi, ney gibi ayrılıkla hasta ve inlemede diyesin.
Sultanım, Yakup Efendi'yi buldum.